Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik tatlısı yapacağız. Şöyle dört su bardağı şekeri. Ben benim bardağım birazcık büyük olduğundan ben üç su bardağı su döküyorum. Böyle. Şimdi küçük bir de limon dilimi atacağız. Şöyle bir de küçük bir limon dili attık arkadaşlar. Arkadaşlar sizler ne yaptınız, ne gördünüz? Bir yere soracak olsanız beni yiyin. Vallahi dün kol böreği videosu çekmiştik ama atamadık. Atılmadı, bilmiyorum. Biraz video uzun olmuş. O yüzden mi bilmiyorum. Bayağı bir uğraştık ama yani atamadık. Bugün de dedim bir irmik tatlısı yapayım. Onun videosunu atalım dedik. Bugün yine yine kar yağdı arkadaşlar. Havada çok soğuk. Sizin oralar nasıl ya? Şöyle arkadaşlar iki tane yumurtayı kırıyoruz. Şöyle iki yumurtayı arkadaşlar bir çırpalım. Şöyle arkadaşlar şekeri şöyle yarım su bardağından da biraz az şekerini döküyoruz. Zaten şerbet şerbet tatlı olacağı için şekerin fazla gerek yok. Köpürene kadar çırpacağız.
Şöyle yarım su bardağı, yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ. Arkadaşlar sizlerle çok değişik bir tarif yapacağım. Ben ne süt kullanıyorum ne yoğurt kullanıyorum. Su kullanıyorum. Çok güzel de bir tatlı oluyor. Size de tavsiye ederim. Kekte de çok güzel oluyor. Böyle bir su bardağı da irmik. Biraz çırpalım arkadaşlar. Şöyle artık blender'a gerek yok. Unumu zaten önceden elemiştim. Şöyle bardak ölçüsüyle size tarifini vereyim. iki su bardağı su, bir su bardağı irmik, yarım su bardağından biraz fazla şeker, yarım su bardağından fazla sıvı yağ. Şöyle bir su bardağı un döktüm. Yarım su bardağı daha döktüm. iki pakette kabartma tozu. Ben vanilin kullanmıyorum arkadaşlar. Tercih meselesi. Siz kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Süt, süt yok, yoğurt yok.
Vallahi kahvaltımızı yaptık. Evimizi biraz toparladık. Dedim çocuklara bir tatlı yapayım. Yemeğin yanında yesinler. Biraz daha un ilave edelim arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı un ilave etmiştik. Az geldi. Biraz da şöyle bir su bardağı da un ilave ediyoruz. İki buçuk su bardağı oldu. Şöyle güzelce karıştıralım. Fırınımızda alt üst ayarla yüz seksen dereceye çalıştıralım. Arkadaşlar böyle börek yapmıştım ama atamadım maalesef. Telefondan dolayı. Telefon kaldırmadı mı bilmiyorum. Atamadım. Çok uğraştık. Dün çektik ama atamadık. Biraz altını yağlayalım. Şöyle. Fırça yardımıyla altını şöyle yağlayalım. Yapmanızı tavsiye ederim. Sulu irmik tatlısı. Çok değişik bir tarif. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Şöyle altını böyle vuralım. Fırınımıza sürelim. Şerbetimiz de böyle arkadaşlar kaynıyor. Arkadaşlar piştikten sonra sizle görüşürüz. Arkadaşlar tatlımız pişti. Şerbetini döküyoruz şöyle. Şerbet, tatlımız sıcak, şerbeti soğuk. Şöyle. Çok güzel de bir tatlı oldu.
Şöyle arkadaşlar. Sulu irmik tatlısı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Süslemesini de şöyle. Şöyle Hindistan Arkadaşlar tatlımız böyle oldu. Hindistan ceviziyle de süsledik. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.